Merhaba, ben Mustafa. Sinema televizyon 3. sınıf öğrencisiyim. İnsanlar filmleri izlerken tabii kendi beklentilerine ve tecrübelerine, deneyimlerine dayanarak filmleri tartışırlar ve bazı konuların üstüne daha fazla düşünürler. Ben bir filmi izlerken, özellikle bazı Türk filmlerini izlerken mekanın kullanımına çok önem veririm ve mekan kullanımının filmdeki dramatik öğeleri nasıl barındırdığını ve karakterlerle olan ilişkilerini nasıl ekrana, perdeye yansıttığıyla genellikle ilgilenirim. Bunu son dönem Türk sinemasına örneklerle açıklayabilirim. Benim son dönem Türk sinemasındaki favori yönetmenlerimden biri Yeşim Ustaoğlu. Yeşim Ustaoğlu filmlerinde özellikle son filmi Araf'ta şehir olarak Karabük'ü kullanmıştı ve hani mekan ve film adı gerçekten birbiriyle tamamen örtüşen şeylerdi. Çünkü filmde mekanların kullanımı bir metafor olarak Araf gerçekten şehrin adı gibi duruyordu. O baş karakterin dinlenme tesisindeki durumu, gelir geçerlilik ve o kamyon şoförünün orada durması. Daha sonra Karabük'ün o sisli, puslu havası, tren rayları üstünden geçen bir şehir, soğuğu ve yağmuru, yani filmdeki o damlalar çok güzel ifade edilmişti ve karakterlerin özelliklerini, o bohem havasını, baş kadın karakterin o melankolik havasını mekan çok güzel yansıtıyordu. Bu yüzden mekan kullanımını çok başarılı bulmuştum. Aynı şekilde Yeşim Ustaoğlu'nun Pandora'nın Kutusu filminde modern şehir hayatı ile taşra diyebileceğimiz köy hayatı arasındaki ikilemi karakterler üzerinden çok güzel kurmuştu. Tabii hani Karadeniz'de geçtiği için olay, Karadeniz'de bu tarz şeyleri kullanan Özcan Alper'in Sonbahar filmi, Semih Kaplanoğlu'nun Bal filmi de doğayla insan ilişkisini, özellikle Karadeniz doğasıyla insan ilişkilerini çok güzel yansıtmış. Tabii ki o popüler kültürdeki aptal ve cıvık Karadeniz tiplemeleri ve o Karadeniz eğlenceli gözüktüren Karadeniz havası bence çok kötü bir taklit. Çünkü ben de bir Karadenizli olarak gerçekten o Karadeniz doğasının ruhunu az önce bahsettiğim filmlerde çok güzel yansıttığını gayet iyi bilebiliyorum. Başka Ömer Kavur'un filmleri tabii hani onun önceki yaşantısına ve deneyimlerine dayanarak beklentileri gayet iyi karşılıyor. Anayurt Oteli'ndeki o otel, Akrebin Yolculuğundaki o kamyon, gelir geçerliliği sağlayan ve bunu karakterler üzerinden çok güzel lanse eden filmler kullanıyor. E, Nuri Bilge Ceylan'ın son filmine de bunu örnek verebiliriz. O son filminde anlatmak istediği, bence zaten o son filmde anlatmak istediği, vermek istediği mesaj zaten o Kırşehir'de galiba çekmişti filmi. O Kırşehir'deki o havayı, o görüntülerle tabii ki destekleyerek ve karakterlerin iç dünyalarını mekana çok güzel uygulayarak o son filminde Bir Zamanlar Anadolu'da çok güzel yansıtmıştı. Özellikle son sahnesi, son sekansı mükemmel bir sekanstı ve sanki böyle bütün filmi özetleyen bir sekanstı. Yani modern İstanbul'dan, hayatından gelip Anadolu'daki bir şehre yerleşen bir doktor üzerinden o ikilemi, o doktorun orada yaşadığı sıkıntıları ve bu sıkıntıları o mekanın hani nasıl filmin o mekan içerisinde nasıl eridiğini çok güzel görebiliyoruz. En başarılı bulduğum mekan konusunda biri de Derviş Zaim. Kesinlikle özellikle son dönem filmleri, işte Cenneti Beklerken, Nokta, Gölgeler ve Suretler, zaten bu bir üçleme. Özellikle Cenneti Beklerken'den bahsetmek istiyorum. Türk sanatlarıyla, geleneksel daha doğrusu Türk sanatlarıyla mekan kullanımlarını çok güzel bir potada eritmiş. Özellikle Cenneti Beklerken de minyatür sanatını, minyatür sanatının gerektirdiği perspektifi zaten filmde hani üç boyutlu perspektiften tamamen kurtulup iki boyutlu perspektif vermeye çalışmış. Ve burada mekanın kullanımları özellikle neresiydi orası? Peri bacalarının olduğu yer, Kapadokya, İstanbul'daki o çerçeveler, daha sonra o film gereği hani gittikleri Anadolu'daki o kervansaraylar vesaire bir nakkaş üzerinden ve tabii ki nakkaşa da hani o mekanları görüp tanıdığı ve görme şeyi olduğu için nakkaşa da çok büyük bir avantaj sağlamıştır. Tabutta Röveşata'da da aslında çok fazla hani insanlar oradaki o ötekilenmiş karakteri düşünürler ama ben mekan üzerinden gidecekse modern İstanbul hayatında ötekileştirilmiş bir karakterin o kocaman büyük şehirdeki yalnızlığını İstanbul'un nasıl desem mekansal donelerini kullanarak çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Yani o modern toplum içindeki tek bir yalnızlığı bence yönetmen o şehir hayatından kareler vererek ve o ötekileşmiş Mahsun karakterini iteleyerek filme, daha doğrusu mekanların içine çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Başka örnekler çoğaltılabilir ama benim şu an aklıma gelen bunlar.